Herkese yepyeni bir Çağdaş Temel videosundan merhabalar arkadaşlar. Bugün su şehri Bern'i gezeceğiz. Buraya su şehri diyorlar çünkü yüzden fazla çeşmesi var buranın. Şu anda şehre yukarıdan bakan Rosengarten bahçelerindeyim. Burası şehrin panoramik görüntüsünü sunan güzel bir bahçe. Beni ve videolarımı izliyorsanız, kanalımı takip ediyorsanız benim genellikle şehir gezerken ilk önce panoramik noktalara gittiğimi bilirsiniz. O yüzden ilk önce şehre buradan bakacağım. Ondan sonra şehrin içini hep beraber keşfedeceğiz. Bern'e geldiğiniz zaman yapmanız gereken şeylerden bir tanesi Einstein heykelinin yanına gelip fotoğraf çektirmek. Genelde insanlar buraya gelir bunu yaparlar. Arkanızda Bern şehrinin manzarası, yanınızda Einstein. Hem Bern'in güzelliğiyle ruhunuzu biraz dinlendirir hem de belki de Einstein'ın zekasından biraz nasiplenirsiniz. Şurayı şöyle size göstereyim. Bern'e gelenler buraya gelmeyi ihmal etmesinler. Rosengarten'ın en yüksek noktasına çıktım. Gerçekten buradan Bern şehri çok güzel gözüküyor. Zaten halk arasında da burası Bern'in çatısı olarak biliniyormuş. Genelde insanlar burada toplanırmış. Ayrıca romantik bir yer olarak da biliniyormuş. Birbirini seven insanlar buraya gelirlermiş. Şu aşağıdan bir gürültü geliyor. Muhtemelen orada bir organizasyon var. Yavaş yavaş oraya ineceğim. Rosengarten'da Japon kiraz ağaçları ve iki yüz elli çeşit farklı çiçek varmış. Çok fazla çeşit görmedim ama o kadar da çok dolaştım diyemem. Avrupa'da görmeye alışık olduğumuz tipik taş işlemeleriyle yapılmış heykel gibi şeyler. Şu ağacın güzelliğine baksanıza. Aa, çok ilginç bir ağaç. Kökleri falan sağa sola yayılmış, çocuklar içinde kaybolur gibi. Şimdi neyse, insanları çeker gibi olmayayım, gitmeyeyim. Uzaktan görüyorsunuzdur muhtemelen. Bu parkla ilgili gelenekselleşmiş şeyler varmış. Mesela nişanlananlar, evlenenler gelip burada fotoğraf çektirilirmiş. Bence güzel bir adet. Şehrin en tepe noktasında fotoğraf çektiriyorsunuz. Sizin için unutulmaz bir hatıra olabilir. Buradan ayrılmadan önce size küçük bir detay daha vereyim. Üzerinde bulunduğum bu Rosengarten bin yedi yüzlü yıllarda mezarlık olarak kullanılıyormuş. Belirli bir zaman sonra etaplar halinde bu mezarlık kaldırılmış ve burası bir halk bahçesi haline getirilmiş. Bence de çok iyi yapılmış çünkü böyle çok daha iyi. Evet, tahmin ettiğim gibi şu aşağıda bir organizasyon yapılıyor. Şimdi oraya bakacağız ne oluyor, ne bitiyor. İleride ayıların parkı var. Bern'e turistik ziyarete gelen herkes bu ayı parkına gider. Zaten benden önce yapılan videolara baktım. Herkes ayı parkına gitmiş. Federasyon binasına gitmiş. Onun dışında bir de ünlü bir saat var. Oraya gitmiş. Ben bugünkü videomda buralara tabii ki gideceğim ama buraları daha az göstereceğim. Diğer videolarda olmayan şeyleri size anlatmak ve göstermek istiyorum. Bizim de diğerlerinden bir farkımız olsun değil mi? Bern zaten o kadar büyük bir şehir değil. Eğer yürümeyi seviyorsanız, keşfetmeyi seviyorsanız bir gün gibi bir sürede şehir merkezini gezebilirsiniz. Avrupa içerisinde en çok sevdiğim şehirlerden bir tanesi. Bir gün böyle bir video yapmam gerekirse bu sıralamaya Bern'i atarım. Onun dışında İsviçre'de Luzern şehri var. Onu da atarım. Hatta ben bununla ilgili bir video yapayım. Rosengarten ve Ayı Parkı'nın çevresinde bu turist otobüslerini sık sık görürsünüz. Çünkü Bern bayağı turistik bir şehir. Ayı Parkı hemen karşıda. Şurada ne oluyormuş gidip bir bakalım. Anladığım kadarıyla bu organizasyon çocuklar için yapılmış. Her çocuğun bir aracı var. Aracıyla yokuştan aşağı doğru inecek. Spiker abimiz ateşli bir şekilde bir şeyler anlatıyor. Burada bir animasyon parkı gibi bir şey oluşturmuşlar. Evet, görüyorsunuz bu yoldan geliyorlar, aşağı doğru iniyorlar.
Bence çok güzel. Çocukluğumu hatırlattı bana. Bayağı da aşağı kadar iniyor. Pistin uzunluğunu ve zikzaklarını göstereyim size. Çok zaman kaybetmezsek çocukların nasıl indiğini görmek istiyorum. Galiba başlıyor. Almanca yavaş dediler. Başlıyoruz.
Wir müssen erste Kurve, die Pünktliche
Bern'deki Ayı Parkı'na geldim. Gelir gelmez karşılaştığım manzaraya bakın. Bu da Çağdaş'ın ve kanalının şansı. Belki bu videodan sonra kanalım kapanabilir. Ayılar çiftleşiyor. Benim bildiğim bu parkta üç tane ayı var. üç kişilik bir aile. Şu karşı tarafta ileride gördüğünüz muhtemelen ailenin en küçük üyesi. Ailenin kızı. Burada çiftler şu anda aşklarının doruklarında. Abimiz pazar günü boş vaktini değerlendirmek için bayağı çaba harcıyor. İsviçre'deki sosyal yaşamı seviyorum. Her zaman her gittiğiniz yerde mutlaka bir organizasyon yapılıyor. Özellikle Facebook gruplarında falan bunu görebilirsiniz. Bu organizasyonlar için kendinizi önceden de hazırlayabilirsiniz. İlgilendiğinizi Facebook gruplarında belirten butonlar var. Biraz önce ben ayıların olduğu parktaydım. Sağa sola ayılarla ilgili heykeller, resimler, fotoğraflar yapıyorlar. Mesela şu yukarıdaki heykeli görüyorsunuz. Bern şehrinde dolaşırken bu pasajları görmeye alışın. Özellikle eski şehir merkezinde. Bu pasajların uzunluğu bir yerde okumuştum. altı kilometreyi buluyor. Bern şehri bin yüz doksan bir yılında şu anda üzerinde bulunduğum Aare Nehri'nin çevrelediği yarımada üzerinde kurulmuş. Bern şehrini kuran kişi Dük Zähringen. Dük Zähringen aynı zamanda bu şehrin ismini veren kişi. Onun da hikayesi şöyle. Dük Zähringen bu yarımada üzerine şehri kurmadan önce burada avlayacağı ilk hayvanın ismini bu şehre vermeye karar vermiş. Burada avladığı ilk hayvan bir ayı olmuş. Almanca'da ayı bar demek. Bern'in ismi de Bar, Bar, Bern. Yani birçok şekilde telaffuz ediliyor. Burası Bern'deki ana caddelerden bir tanesi. Kramgasse diyorlar. Sağda solda bayraklar var. Hemen karşı tarafta ayı sembolünün olduğu bayrak. Bu Bern'deki ayı sembolüyle ilgili başka bir hikaye daha var. Diğer bir efsane hikayeye göre bin beş yüz on üç yılında Bernliler Novara adında bir savaşı kazanıyorlar. Savaş ganimeti olarak bir ayı şehre getirilip çukurlardan birine tutsak ediliyor. Ayı sembolü bu olayla bağlantılı. Biraz önce gördüğümüz ayı parkı da aslında o çukurun devamı. Yalnız bu çukur dört kere yer değiştirmiş. En sonunda da biraz önce gördüğümüz yere getirmişler. Çünkü daha önceki çukurlar biraz küçükmüş. Ayıların psikolojisi için pek iyi değilmiş. O yüzden de iyileştirmişler ayıların şartlarını. Bern şehriyle ilgili videoya başlarken buranın çeşmeler şehri olduğunu söylemiştim. Burada çok ikonik çeşmeler var. Bir ara bir yerden geçerken kulak misafiri olmuştum. Dünyadaki en kaliteli sular Bern'deymiş. Çünkü etrafı Alp dağlarıyla çevrili. Dağlardan şırıl şırıl akan sular Buradaki çeşmelerde halkla buluşuyor. Bern'de on bir tane ikonik çeşme var. Bunlardan sekiz tanesini benim hemşerim Fribourglu bir adam yapmış. Her bir çeşmenin ayrı bir hikayesi var. Bu çeşmeleri ziyaret edeceğiz sizinle. Ben size bu çeşmelerin hikayelerini anlatacağım. Eski çağlarda Bern'deki çeşmelerin sosyal hayattaki rolü çok önemliymiş. Çünkü insanların buluşma noktası, hayvanların su içtiği, kavgaların çözüme ulaştığı bir noktaymış Bern'deki çeşmeler. Aynı zamanda bu gördüğünüz çeşmelerden parayla su taşıyan insanlar varmış. Veya örnek veriyorum halk bakraçını alıp gelip buradan su alıp evine götürülmüş. Tarih kokan bir şehir ve tarih kokan şeyleri korumasını iyi bilmişler. Bu geldiğimiz çeşme Doğruluk Çeşmesi bin beş yüz kırk üç yılında yapılmış. Çok ilginç buluyorum bu heykeli. Şu etrafındaki havuzsa hayvanların su içmesi için yapılmış. Bu çeşmenin üzerindeki heykelin özelliği gözleri kapatılmış bir kadın var. Elinde kılıç var. Sol elinde de terazi var. Bu adaletin gözünün kör olduğunu ima ediyor. Kadın heykelinin altındaki dört tane küçük heykel Hristiyanların dini lideri Papa, İmparator, Sultan ve dinleyiciyi temsil ediyor. Dört heykelin aslında temsil ettiği şey teokrasi, monarşi, otokrasi ve cumhuriyet. Yani şunu demek istiyor aslında, adaletin karşısında herkes eşittir demeye getiriyor. Eski zamanların birinde Fransızlar burayı işgale geldiği zaman heykelin elindeki kılıç ve terazi kaybolmuş. Muhtemelen Fransız askerleri almışlardı. Bern Belediye binasının önündeyim. Duvarlarında çok güzel heykeller, işlemeler var. Belediye binasının hemen karşısında Sancaktar heykeli var. Bu karşıda gördüğünüz adam Orta Çağ'da Bern'deki bölgelerden birinin sorumlusu ve komutanıymış. Heykel İsviçre kültürel yapıları arasında yer alıyor. Ayrıca bu heykel bir kopya. Orijinali Bern Tarih Müzesi'nde sergileniyormuş. Benim en beğendiğim heykellerden bir tanesi. Bununla ilgili araştırma yaparken de gördüm ki İsviçre'nin çeşitli şehirlerinde bu heykelin aynısından bulabilirsiniz, görebilirsiniz. Sağda solda gördüğümüz bu pasajların oluşmasının bir hikayesi var aslında. bin iki yüzlü yıllarda Bern'de çok büyük bir yangın çıkmış. Normalde Bern'deki evlerin birçoğu ahşaptanmış. O büyük yangının neticesinde yaklaşık altı yüz elli ahşap ev yanmış, yüze yakın kişi de ölmüş. Bunun neticesinde Bern'deki evlerin hepsi o tarihten sonra Bern'e özgü kum taşıyla yapılmaya başlanmış. Yeniden inşa edilen Bern'de pasajlar insanların evlerinin önündeki iş yerleri olarak hizmet vermiş. Evet, sizi çocuk yiyen canavar heykelinin önüne getirdim. Bu çeşmenin anlamı üzerine çeşitli teoriler mevcut ama bunların içerisinde en makul olanı çeşmeye eğitici bir yan kazandıran teoriymiş. Çocukları yiyen bu ürkütücü karakter Alp dağlarındaki folklorik yaratık Krampus'un tasviriymiş. Çocukları iyi davranmaya teşvik etmek için yapılmış. Açıkçası ben bunu çocukken görmüş olsaydım muhtemelen üzerimde psikolojik bir etkisi olurdu. Bern'in merkezi bir yerinde.
Bern'e gelen herkes bu astronomik saati görmeye gelir. Ben pek fazla etrafında dolaşmayacağım çünkü zaten çok geldim gördüm. Diğer videolarda insanlar burayı bayağı ziyaret ediyorlar, anlatıyorlar. O yüzden ben pek fazla da anlatmayacağım. Tarihi bir saat, bin dört yüzlü yıllarda falan yapılmış. Karşıda duran heykel Silahşörler Cemiyeti'nin Bern şehrine hediyesiymiş. Elinde tuttuğu bayrak Silahşörler Cemiyeti'nin sembolü olan bayrakmış. Heykelin altında elinde silah tutan bir ayı var. Çeşmeyi görüyorsunuz. Zytglogge saatine yakın bir yerde. Karşıdan tramvaylar geliyor. Ben tam ortasında yürüyorum. Durmadan bana korna çalıyorlar. Şu ileride Anna Seiler diye bir kadının heykeli var. Bu kadın Bern'e bir hastane bağışlamış. Bizdeki hayır işleri gibi burada da insanlar çeşme yaptırmış. Karşıda gördüğünüz yapı Bern Federasyon binası. İsviçre'nin meclis binası da diyebiliriz. Federasyon başkanları, parlamenterler buraya geliyorlar. Buranın önünde kocaman bir meydan var. Hemen şu karşı tarafa yürürsek oranın manzarası on numara. Aar Nehri'ni görüyorsunuz. Karşı taraftaki Alp dağlarını görüyorsunuz. Muhtemelen ilerleyen zamanlarda ben parlamento binasının içini gezdiğim bir video yapacağım. Bu federasyon binasını ben çok seviyorum çünkü manzarası on numara. Şurada bir yerlerde satranç oynayabileceğiniz alanlar vardı. İsterseniz burada oturabilirsiniz. Köpekçik bağırıyor. Sevdiği birini gördü herhalde. Bern şehrinin bir kısmı ayaklarınızın altında. Ben daha önce bir video çekmiştim şu karşı tarafta. Seçimlerle ilgili bir videoydu. Ekranın bir kısmını atarım onu. İsterseniz izleyebilirsiniz. Daha önce Ankara'ya gitmediğim için meclis binasında nasıl bir ambiyans olduğunu bilmiyorum. Eğer orada da böyle rahatça dolaşabiliyorsak gerçekten on numara. Bern'den çok sevdiğim şeylerden birisi bu teraslar. Aslında bir şehir değil de sanki bir ormanın içerisinde yapılmış evler gibi bir görüntü var. Zaten Bern şehri UNESCO'ya göre örnek bir şehir. Gelişme ve büyüme açısından hem tarihi yapılarını mükemmel bir şekilde koruyor hem de dengeli bir şekilde büyüyen bir şehir. Çok fena rüzgar var. O yüzden mikrofonu biraz ağzıma yakın tutuyorum. Sizi şimdi Orta Çağ'daki en büyük kiliseye götürüyorum. Paralel olarak günümüzde İsviçre'deki en büyük kilise. Dini yapılar Orta Çağ'da çok önemli bir yer tutuyormuş. Çünkü toplantılar, oylamalar, buna benzer şeyler hep kiliselerde yapılırmış. O yüzden de kiliselerin Orta Çağ'da önemi çok büyük. Kiliseye neredeyse vardık. Ben buranın önünden çok geçtim ama hiç içine girmedim. Görüyorsunuz Avrupa'da kiliselerin önünde görmeye alışık olduğumuz meydanlardan bir tanesi. Eski zamanlarda bu kiliselerin önlerindeki bu meydanlarda insanlar idam ediliyordu. Onu biliyorum. Birçok ülkede denk geldim bu hikayelere. Muhtemelen burada da yapılıyordur. Ama bununla ilgili somut bir bilgi okumadığım için şimdi sizi yanlış bilgilendirmek istemiyorum. Yine hemen karşı tarafta şuraya bakarsanız bir tane daha çeşme var. Çeşmenin üzerinde Hazreti Musa'ya ait bir tane heykel var. Kiliseye girelim bakalım ne göreceğiz. Aa bak bu kilise de güzelmiş. Duvar işlemeleri falan. <laughs> Abimiz de köpeğiyle beraber ne kadar güzel duruyor. Hatta pişman oldum diyebilirim. Ben daha önce bu kiliseye neden gelmedim? Çünkü duvar işlemeleri on numara duruyor. Bayağı bir el işçiliği var diyebilirim ben burada. Devasa bir kilise. Girelim bakalım içeride ne bulacağız.
Kilisenin içerisinde video çekmek, fotoğraf çekmek her zamanki gibi yasak ama Çağdaş bu yasağı dinlemiyor. İçerisi diğer gördüğüm kiliseler gibi görkemli değil. O yüzden bir hayal kırıklığı yaşamıyor değilim. Daha önce de bahsetmiştim, buranın yapımı yüz elli yıl sürmüş. Hatta bir ara buranın yapımına ara verilmiş çünkü temeliyle ilgili bir sıkıntı çıkmış ve maddi sıkıntılardan dolayı da devam edememişler. Burayı inşa ederken dikkat ettikleri özel bir şey varmış. O da içeriye maksimum ışık girmesi. Kilisenin beni hayal kırıklığına uğrattığından bahsederken bu tavanı görmemiştim. Çok güzel bir tavan var. Bayağı bir işçilik akıyor. Camlar yine on numara gözüküyor. Işığın yansıması büyülü bir görüntü ortaya çıkartıyor. Kilise ile ilgili beni hayal kırıklığına uğrattı sözünü geri alıyorum. İçerisi gerçekten güzel bir kiliseydi. İsterseniz kilisenin en tepe noktasına çıkabileceğinizden bahsetmiştim. üç yüz kırk dört basamak çıkmanız gerekiyor. O kadar çok kilise gördüm, o kadar çok kilisenin tepesine çıktım ki hiç üç yüz kırk dört basamak çıkasım yok. Bir de üzerine beş frank vereceksiniz. Bugün bayağı gezdim, o yüzden kilisenin tepe noktasına çıkma işini yapmayacağım. İsterseniz siz geldiğiniz zaman yapabilirsiniz. Bern şehrindeki küçük pasajlardan bir tanesinden geçiyoruz. Bayağı dar bir pasaj. İki insan yan yana geçebilir. Rahatlıkla geçer ama yine de dar. Ben buna benzer pasajları Lyon'da görmüştüm. Fransa Lyon'da. Annecy'de de buna benzer pasajlar vardı galiba. Geldiğimiz nokta şu karşı taraf. Kiliseden geldik. Bern şehrinde ilginç olan şeylerden bir tanesi de farklı renklerdeki panolar. Bu panolar bin yedi yüz doksan sekiz yılındaki Fransız istilası zamanından kalma. Panoların renkli olmasının nedeni sarhoş askerlerin kaldıkları yeri daha kolay bulmaları içinmiş. Bernlilere yaşadığı zorlukları unutturmayacak bir hatıra olmuş bu renkli panolar. Neyse arkadaşlar, Bern'i gezdik, gördük. Umarım güzel anlatabilmişimdir. Umarım şehri sevmişsinizdir. Bence çok güzel bir şehir. Yaşamak için, gezmek için ideal şehirlerden bir tanesi. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basın. Abone olun lütfen kanala. Görüşürüz.